Hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte köpek bakıcı oyunu oynayacağız. Şimdi ben köpeğe bayağı sinirlendim. Köpeğe hiç bakmıyorum. Arkadaşlar bir tane tuş var. X tuşuna basıyorsun. Burada bir şey var. Böyle işte. Düştü. Nerelerde var? Yapma bence artık. Basana var. Bunu kullandık, bunu kullandık, bunu kullanmadık. Bunu ben biliyorum, bunu kullandık. Bunu kullanmadık, bunu kullandık. Ben tarım yapıyorum bunu. Bir tane tuş var. O tuşla yürüyoruz. <laughs> Oha.
Çimleri sil. Çimleri sil. Şu Dünyayı izleyeceğim. O karşıda ev var. Orada ev var. Şu tuşa basasım var. Bak şu tuşa bassam ya. Şimdi bir taş. Efe abla. Gel. Aferin sana oğlum. Sevindim bunu yaptığın için. Uyuyacağım ben. Uyuyacağım. Beni uyandırma. Senin kafanı böyle böyle vururum.
Arkadaşlar şu an ben sabah olmuş gibi yapmadım. Şu an ben sabah olmuş gibi yapmadım he. Şey buraya yatatım. Arkadaşlar bir kere ben bu oyunu ne yapıyordum? Ne yapıyordum? Du du ru ru ru. Arkadaşlar ben artık sıkıldım yani hiçbir şey yapmıyorum. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi de kedi videosu çekeceğim. Hepinizi seviyorum. Bye bye.